Lan ya şu hale bir bak ya. Şu bizi düşürdüğün duruma bir baksana oğlum lan. Allah'ım sen bilirsin ya.
12'ye 8 gayet iyi.
Sağ ol kızım, çok sağ ol.
Sen benim damadım olsaydın burada senin ayaklarını ortadan öyle ikiye ayırırdım. Dua et oğlumsun. Ya bu kız içine attı o sıkıntıyı, attı, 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 attı. Sonra da patladı, patladı kendini yola attı.
Agah Bey, yavaş biraz.
Ne var? Öyle bir şey yok.
Kaza?
Babam kaza diyor. Ne kazası ya? Canına kıymaya kalktı kız ya. Sen ne diyorsun oğlum, bana bak. Yemin ediyorum sana burada bir kaza bela çıkartırım. Seni var ya. Ben dua et ki bu kalabalığın içindeyiz. Lan oğlum kız ağlıyor lan. Kız hüngür hüngür ağlıyor lan, vicdansız. Şimdi beni iyi dinle. Bak bu artık bir evliliği kurtarma meselesini geçti. Bu kızın hayatını kurtarma meselesi. Anladın mı? Şimdi git karının yanına. Onun yanında ol. Onu sakinleştir. Dua et. Seni affetsin. Bak hala bakıyor.
Agah Bey, tansiyonlarım fırladı zaten Allah aşkına ya.
Ne? Ne tansiyon bunlar? 12'ye 8 işte. Sen beni ölçtürüyor. Ne bakıyor, ne var?
İyi misin?
Bilmiyorum. Kafam çok karışık.
Özür dilerim.
Ne için?
Tüm yaptıklarım için. Naz, ben gerçekten çok özür dilerim.
Timuçin, ben gerçekten bunları konuşabilecek bir halde değilim şu anda.
Beni affedebilecek misin?
Bilmiyorum. Yani sen beni çok üzdün, çok kırdın. Deneyeceğim ama bilmiyorum. Çok zor.
Naz, ne yapıyorsun öyle? Nefessiz kalacaksın.
Gitsen iyi olacak.
Peki.
Gitti. Ay. Oh. Kurdesen döküyordum. Kızım ne yapıyorsun sen? Çocuk perişan olmuş. Boynu bükük yetim gibi öyle bakıyordu.
Acıma yetime, döner gider esleme demişler Gögüş. Onun acınacak hiçbir yanı yok. Ben burada mağdur olanım. O var ya o. Onun daha çekecek çilesi var. Ben hırsımı alamadım ki. Pislik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.